Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Öcalan, Ramazan Altaylı. Memlekette süreç bayramı var. Gel gelelim hukuk ve özgürlük bayramı yok. İşte bu yüzden belki de kimse ne çözene ne çözüme inanıyor. Hani tarihte her şey iki kez tekrar eder ya, ilk trajedi, ikincisi komedi. İmralı'daki görüşme notları sızınca DEM Parti'den hızlı bir açıklama geldi. Metnin tahrif edilmiş olduğu söylendi. 28 sayfalık notları okudum. Diyelim gerçekten tahrif edildi. O halde bile açık bir gerçek ortada duruyor. İmralı'da Öcalan'la PKK yöneticilerinin temas kurmasına izin verilmiş. Üstelik hem yüz yüze hem de uzaktan bağlantıyla. İşte tam da bu sırada Adalet Bakanlığı'na Silivri'den giden bir dilekçe konuşuluyordu. İBB İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı Ramazan Gülten'den bahsediyorum. Hakkında rüşvet aldığına dair tek bir delil olmayan Gülten, 26 Nisan'dan beri özgürlüğünden mahrum. Daha önce hikayesini anlatmıştım. Bu seferki konuysa doğmak üzere olan çocuğu. 37 haftalık kız bebeğin normal doğum tarihi 6 Ağustos. Sağlıklı doğarsa adı Maya olacak bebek, doktor raporuna göre riskli gebelik durumunda. İşte bu yüzden Ramazan Gülten iki kez cezaevi idaresine, bir kez de savcılığa doğum izni talebinde bulundu, reddedildi. Şimdi de Adalet Bakanlığı'na yazdı. Öcalan Haberal paketi. Gülten'in dayanağı 2012 yılında getirilen kamuoyunda Haberal düzenlemesi olarak bilinen yönetmelik. Ergenekon kumpasında tutuklanan Mehmet Haberal'ın ölüm döşeğindeki annesini ziyaret edebilmesi için oluşan kamuoyu baskısı sayesinde meclis, mahpus yakınlarının yaşamsal tehlike oluşturacak önemli ve ağır hastalık hallerinin bulunması halinde yakınlarını ziyaret edebilme düzenlemesi yapmıştı. İşin ilginç yanı aynı pakette bir de Öcalan düzenlemesi gelmişti. Buna göre hükümlü örgüt liderlerinin avukatları aracılığıyla örgüt yönetmesi durumunda avukat görüşü engellenebiliyordu. Devir değişti. İktidar Öcalan'la yeni çözüm sürecini başlattı. Sırf Öcalan için getirilen görüş yasağı bitti. Yetmedi. Adalet Bakanı yakın zamanda mevzuata uygun değil dediği halde Öcalan'a videolu mesaj imkanı sağlandı. Yetmedi. Açığa çıkan notlara göre örgütünü ikna etsin diye fiziki ve görüntülü görüşme imkanı sağlandı. Fakat bu kez 13 yıl önceki pakette yer alan hak sırf İBB'de çalışan memur Ramazan Gülten'e verilmiyor. Belki Adalet Bakanı yine mevzuata uygun değil diyecek ama herhalde birileri de Öcalan hangi mevzuatla yapıldı diye sorar.
Saraçhane röportajına beraat. Evet, yasalar yazılı metinlerdir. Öte yandan yaşam yazının sınırlarını zorlar. Bu yüzden hukuk içtihatlarla sınanır. Hukukçulara hep tavsiye edilir. Mahkeme kararlarını okuyun. Nitekim Anayasa Mahkemesi de emsallere rağmen gerekçesiz karar yazan hakimlerin kararlarını hukuksuz bulmuş. Mesele Fatih Altaylı. Gazeteci Altaylı, Osmanlı sultanlarına gönderme yaptığı cımbızlanmış konuşması gerekçe gösterilerek Cumhurbaşkanını tehdit suçlamasıyla 21 Haziran'dan bu yana içeride. Önümde iki ayrı mahkeme kararı duruyor. İlki 26 Haziran tarihli İstanbul 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin. Karardan aktarayım. 26 Mart'ta Saraçhane'deki eylemlerde kendisine mikrofon uzatılan vatandaş o anın heyecanıyla konuşmuş. Ben buradan Recep Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. AK Parti Cumhurbaşkanı'na. Anadolu coğrafyası çok insan gördü, çok padişah gördü, çok imparatorluk gördü. Kimi imparatorluklara burası mezar oldu, kimi padişahlara da mezar oldu. Darbe oldu. Adnan Menderes burada asıldı. Yani ben biraz daha açık konuşmak istiyorum. Yani bu coğrafya çok deliler gördü. Sayın Cumhurbaşkanımız artık bırakın. Bak, bırakmadığınız sürece halk daha da çok ayaklanacak. Halk ayaklandığı gün siz de zorla düşeceksiniz. 38 saniyelik videonun yayınlanmasından sonra vatandaş tutuklanmış. Kendisini mahkemede sözlerinin kırpıldığını söyleyerek kendi aklımca Cumhurbaşkanımıza tavsiyelerde bulunmak istedim diyerek savunmuş. Mahkeme tehdit suçunun oluşabilmesi için doğrudan kastın olması gerektiğini söyleyerek beraat ve tahliye kararı vermiş. Devletin tazminat ödemesini de kayda geçmiş. Altaylı'ya uygulanmayan karar. Mahkeme bu kararı verirken bir emsal karara dayanmış. İzmir 21. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 26 Ekim 2023 tarihli kararına. İstinafın da geçen Ocak ayında onadığı o karar, 2022 yılında Menemen ilçesindeki sokak röportajında mikrofon uzatılan, ardından gözaltına alınan vatandaş hakkında mikrofon başında tartışan vatandaşların arasındaki sanık mahkeme kararına göre tartışmada şunu söylemiş. Sen merak etme, Erdoğan'ı da asacaklar. Onlar da yargılanacak. Öyle bir şey yok abi. Erdoğan da yargılanacak. Senin zihniyetin bitecek dayı. Mahkeme iki vatandaşın karşılıklı atışması sırasında söylenen sözlerin doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmek için söylenmediğine dayanarak beraat kararı vermiş. Fatih Altaylı'nın programda söyledikleriyle karşılaştırılamayacak kadar ağır ve açık bu sözlerin beraat almasının nedeni var. Zira tehdit suçlaması mağdura yönelik doğrudan fiziki ya da cinsel saldırı kastıyla söylenmiş sözler olması ve bunun da karşı tarafta korku oluşturması gerekiyor. Bu açık hukuk deneyimi Altaylı'ya uygulanmadığı gibi 29 saniyelik cımbızlanmış sözlerden tutuklanan Altaylı'nın birkaç saatte hazırlanabilecek iddianamesi neredeyse bir aydır hazırlanamadı.
Size sırf savcılar eleştiriliyor diye 64 gündür 40 kişilik adli koğuşta iddianame bekleyen gazeteci Furkan Karabay'dan bahsedebilirim. Hastalıkla ilgili mevzuatlara rağmen hapishane ile hastane arasında gidip gelen Murat Çalık'tan ya da Ayşe Barım'dan söz edebilirim. Tahliye olduğu halde başka dosya gerekçesiyle hapishaneye gönderilen Esenyurt Belediye Başkanı'ndan söz edebilirim. Yüzlerce, binlerce insan. Eleştirdiğimiz ve daha iyi olmasını istediğimiz kanunlar ya da yönetmelikler uygulansa bile ülke rahatlayacak. Belli ki ülkenin Hakkari'den Edirne'ye kadar önce vatandaşlarına açılım yapmaya ihtiyacı var. Gel gelelim süreç diyenler ne hukuk ne özgürlük istiyor. Özgürlük iki dudaktan kurtulduğu gün bilekte kelepçe, ayakta pranga olmayacak.